Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Başkan Erdoğan dev mitingde açıkladı. yüz milyar dolar milletimizin emrinde olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mersin Millet Bahçesi'nde düzenlenen mitingde devasa kalabalığa seslendi. Sözlerim bu sabah yaşadıkları hortum felaketi sebebiyle Anamurlu kardeşlerime geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Yaralananlara Allah'tan şifa diliyorum. Muz seraları hasar gören vatandaşlarımız müsterih olsun, devletimiz her zaman onların yanındadır. Hasar tespitinin ardından kendilerine gerekli destek verilecektir. Ülkemizin tarihi bir seçimi öncesinde kalktık, bizi bekleyen onca şehir arasından Mersin'i seçtik. Buraya Kayseri'den geldim. Oradan katılım tam yüz otuz beş bin kişiydi. Mersin'in resmi rakamları ise hamdolsun seksen bin. Demek ki gümbür gümbür sandığa gidiyoruz. Bu seçimi teröristlere bırakmayacağız. Bay Bay Kemal'in P K K'lı dostları varsa bizim de milletimiz var. Biliyorsunuz Mersin'e daha önce gelecektim. Hem Akkuyu'daki nükleer santralin yakıt çubuklarının teslim törenine katılacak, hem de burada sizlerle hasret giderecektim. O günlerde küçük bir rahatsızlığımız oldu. Akkuyu programını canlı bağlantıyla gerçekleştirmek durumunda kaldım. Mersin sıradan bir yer değil. Mersin'in ülkemizin insan zenginliğinin tüm renklerini bünyesinde barındıran özelliğiyle kalbimizde ayrı bir yeri var. Biz yaradılanı yaradandan ötürü seviyoruz, kimseyi ayrı görmüyoruz. Türkiye yüzyılını Mersin'le birlikte inşa etmek istiyoruz. Mersin'in tercihi Türkiye yüzyılı olacak, kazanımlar artacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.